Özlem ve acıyı bir solukta yaşamak nedir bilir misin? Avaz avaz bağıran yürek sesini vura vura susturmayı, ya bir şarkının melodisinde sözyaşların ile bir kağıdı ıslatmayı. Her acıyı tattım, bin kez vurdular, bin bir defa yeniden kalktım, doğruldum, tükendim, bitirdim, biriktirdim. Yeri geldi bir yetmişliğe gömdüm acılarımı. İki cümleye sığdırdım en büyük aşklarımı. Lakin, lakin bir sende kaldı yüreğim. Bir sende attı kalbim. Gamzesine sevgisini sakladığım yarim. Her aynaya baktığında çukurumda can çekişen beni görmüyor musun? Amansızca düştüğüm sevdanı bilmiyor musun? Yusuf'un kör kuyusundayım. Nuh'un gemisinde esen tufanım. Görmüyor musun? Haylaz bir çocuk var içimde. Durmadan kanat çırpan bembeyaz güvercin. Bir bakış, bir tebessüm ve bir sözüne göğüs kafesimi yaracak bembeyaz bir güvercin kanat çırpıyor diyorum. Duymuyor musun? Duymuyor musun? Sözyaşlarım gamzesine sakladığım yarim. Buram buram cennet kokan mısraların arasından sesleniyorum. Duymuyor musun? Yetti diyorum. Bitti. Bittim. Ben sana deli divane yangınım diyorum. Sensiz unutulmuş bir diyarım diyorum. Görmüyor musun? Cennetten kovuldum, yoruldum. Aşkın ile yoğruldum, duruldum. Sevdan ile yeniden doğruldum. Görmüyor musun? Gamzesine bin satır yazdığım yarim. Sessiz feryatlarımı duymuyor musun? Duymuyor musun?